Rama sofranıza iki kat fazla lezzet getirir. Rama, iki kat süt, iki kat lezzet. Doğanın içinden gelen Timotei bal özlü şampuan, özel formülüyle en zayıf ve hassas saçlara bile sağlık ve güç verir. Böylece saçlar canlanır, olağanüstü bir güzellik kazanır. Timotei bal özlü şampuan, doğanın gücü saçlara hayat veriyor.
Yeni bir kelebek, yine bir kelebek.
Peşin para şart mı? Taksitle alıverdim. Ama ne iyi etmişim.
Üstelik Arçelik, bulaşık makinenizi evinize monte ediyor. Her şey dahil ücretsiz.
Sizde Arçelik bulaşık makinesi yok mu yoksa?
Arçelik.
O, fikirleriyle tartışmalar başlatan, yazılarıyla gündem yaratan, susmayan bir yazar. O, Ahmet Altan.
Yeni yazılar, yeni heyecanlar. Yeniden merhaba.
Ahmet Altan, cumartesiden itibaren Milliyet'te yazıyor. Türkiye'nin en iyi yazarları Yeni Milliyet'e geliyor ve Milliyet'in yazar kadrosu daha da güçleniyor. Yeni Milliyet'te çok şey değişti, Milliyet değişmedi. Yarın Milliyet'le yeniden tanışın.
Oh la la! Dardanella!
Dardanella, mısırlı ton balığı salatası.
Çok pratik. Oh la la!
Dardanella, Avrupa sofranızda.
L'Oreal Paris sunar. Yeni Imedya komple boya bakım seti L'Oreal'den.
Saçımdaki beyazları tümüyle unuttum. Şimdi Imedya ile peroksit tablet kullanmadan saçımı kolayca boyuyorum. Imedya saçımdaki beyazları tamamen kapatıyor, bakımını yapıyor. Imedya ile saçım parlak, yumuşak, hep düşlediğim gibi sağlıklı, çok güzel. Üstelik verdiği doğal rengi uzun süre koruyor.
Mükemmel renk kalitesiyle beyaz saçları tamamıyla kapatır. Yeni Imedya komple boya bakım seti L'Oreal'den.
Yeni yıla girerken Hürriyet Büyük Piyango'da 4 fırsat bir arada. 1. Çifte şans. Şimdi her gün 2 bilet. 2. Her gün ayrı çekiliş, ayrı şans. 3. Büyük Piyango'da boş yok. Aralık sonunda biletlerinizi getirin. Mayo Kliniğin ikinci cildine ve özel şans biletine bedava sahip olun. 4. Hayatınızı değiştirecek süper çekiliş. Bir kişiye dayalı döşeli daire, iş yeri, yazlık villa ve otomobil. Yarın mutlaka Hürriyet alın, siz de kazanın.
Çamaşırını elde ve merdaneli makinede yıkayanlar. İşte yeni Ariel. Artık onunla aynı boyda, onunla aynı fiyata. Bu durumda ne yapacaksınız?
Bir onun temizliğine bakacaksınız, bir de Ariel'inkine. Ve artık yeni Ariel alacaksınız.
Yeni Ariel, yeni boyuyla aynı fiyata özde temizler.
İmar Bankası, Türkiye'de yaygın 150 şubesinde sizi bekliyor. Kısa sürede yüksek kazanç için. İmar Bankası, güvenli yüksek faiz için 150 şubesinde sizi bekliyor.
Teşekkürler. En karlı, en kolay kazanç yolu.
İmar Bankası yüksek faiz için 150 şubesinde sizi bekliyor.
Müjde müjde bize, Parisyen'den müjde bize. Zarif sağlam esnek çorap, rahat çorap, müjde.
Yepyeni bir müjde. Müjde lüks, parlak likralı özel çorap.